<laughs> oh. Merhaba. <laughs> tabi tostunun zamanı gelmişti. Aa, <laughs> <laughs> tabi tostu. <laughs> <Tabii> tostu. <laughs> tostu. Yaşasın tabi tostu. <laughs> Hadi gidiyoruz. Baba baba hadi gidelim. Hadi babacığım gidelim. <laughs> baba baba. Dur bakalım daha işimiz var. Ya işimiz var işimiz. İşte bindim. İşte bindim. Aa çekiç. Çekici alalım çakalım. Çakalım, çakalım, çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi. Pekala net. Hazır mısın? Hazır değilim baba, hazır değilim baba. Tamam, tamam hazırım baba. Tamam, tamam hazırım baba. Şunu, şunu takabilir misin? Takıyorum baba. Bak taktım. Pompalayabilir misin? He he pom pompalarım. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Oo. Hadi. <gülüyor> <gülüyor> Hadi. Hadi devam et. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. <laughs> Bak bakalım lastik şişmiş mi? Evet. Sertleşmiş mi? Evet. Şimdi bisikleti ters evet. çevireceğiz. Yardım eder misin? Hadi. Bir, iki, üç, <laughs> dört. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çevirelim, çevirelim. Tamam mı? Kaldıralım tamam, elini. baba. <laughs> Bisiklet hazır. Hazır. Tekerlek orada olacak. <laughs> açalım. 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 Buldun mu? Evet, burada. Tekerlek burada. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bayrak, bayrak, bayrak. Pekala, hazır mısın? <laughs> Hadi gidiyoruz. gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Baba binemiyorum. Baba binemiyorum. Ah, ah, ah. Tamam bindim baba. Tamam bindim baba. Yesesin bindim, bindim. Tamam oldu işte. Hadi. Hadi gidiyoruz.

<laughs> hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Baba, baba hadi gidelim. Hadi babacığım gidelim. Baba, baba. <laughs> Dur bakalım daha işimiz var. Ya işimiz var, işimiz. İşte bindim. İşte bindim. Aa çekiç. Çekici alalım, çakalım. Çakalım, çakalım, çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi. Pekala net. Hazır, hazır mısın? Hazır değilim baba. Hazır değilim baba. Tamam tamam hazırım baba. Tamam tamam hazırım baba. Tamam, tamam, hazırım baba. Bunu... Şunu takabilir misin? Takıyorum baba. Bak taktım. Pompalayabilir misin? He Pomp he pompalarım. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Oo. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi devam et. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. <laughs> Bak bakalım lastik şişmiş evet. mi? Evet. Sertleşmiş mi? Evet. Şimdi bisikleti ters çevireceğiz. Evet. Yardım eder misin? Hadi. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çevirelim, çevirelim. Tamam mı? Tamam, Kaldıralım öyleyse. Bisiklet hazır, hazır. Tekerlek orada olacak. <laughs> açalım, açalım, açalım. Buldun mu? Evet, burada. Tekerlek burada. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bir de bayrak var. Bayrak, bayrak, bayrak. Tekerlek hazır mısın? Hadi gidiyoruz. gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Baba binemiyorum. Baba binemiyorum. Ah, ah, ah. Tamam bindim baba. Tamam bindim baba. Yesensin bindim, bindim. Tamam oldu işte. Hadi. Hadi gidiyoruz. Günlerden bir gün Teletabi diyarında bir şey çıktı ortaya. Bu bir bayraktı. Oo, bir bayrak, bir bayrak. Po bayrağı sallamaya karar verdi. Bir, iki, üç, bir bayrak. Bu bir bayrak. O bayrağı kaldırdı ve sallamaya başladı. Bu bir bayrak. Bayrak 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 bayrak. Bayrak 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 bayrak. bayrak Merhaba. Aa, bayrak, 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 bu bayrak, da ne? Aa, bu da ne böyle? <gülüyor> Bo. <gülüyor> Bo. <gülüyor> Merhaba Po. Merhaba Tinky Winky. o ne? Efendim? O ne dedin? Bayrak. <laughs> Bir bayrak. Bayrak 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 bayrak. Bayrak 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 bayrak. Bayrak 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 bayrak. ellerinde bayrakla tepeden aşağı indiler. Tepeden Tepedem aşağı. aşağı. Po ve bayraklarıyla ağaçların arasından geçtiler. Ağaçların Ağaçlarım arasından. arasından. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> <gülüyor> Bak. Po ve Tinky Winky bayraklarıyla dipsi ve Lala'nın yanından geçtiler. Dipsine ile Lala'nın yanında. Bu <laughs> bir bayrak. Bu <Lidete. gülüyor> bir bayrak. <laughs> bir bayrak. bayrak. <laughs> po ve Tinky Winky bayrakla eve doğru yürüdüler. Eve, eve doğru. doğru. <laughs> Ay. Ay. Ay Allah. <laughs> Hay Allah. <laughs> Hay Allah. Hay Allah. Hay Allah. Bir daha, bir daha. Bayrak, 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 bayrak. Dipsi ile Lala, Po ile Tinky Winky'nin nereye gittiğini bilmiyorlardı. Tinky, Tinky Winky Po nereye gittiler? gittiler? Tinky, Tinky Winky ile po, po nereye gittiler? Tinky Winky ile Po nereye gittiler? Aa. Bu nereki kitler? Bak. Yes yes. <laughs> Bu bir daire. <bayrağ. gülüyor> merhaba. Merhaba Dipsy, merhaba Layla. <laughs> merhaba. merhaba. bayrak birden kayboluverdi. Aa! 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 <Gülüyor> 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 güle güle Tinky Winky. Hoşça kalın. Güle güle Dip. <laughs> baba baba Dur bakalım daha işimiz var Ya işimiz var işimiz İşte bindim İşte bindim Aa çekiç Çekici alalım çakalım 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 Çakalım, çakalım. çakalım. Ama işimiz daha bitmedi. Pekala net hazır mısın? Hazır değilim baba hazır değilim baba. Tamam tamam hazırım baba. Tamam tamam hazırım şunu, baba. Şunu takabilir misin? Takıyorum baba. Bak taktım. Pompalayabilir misin? Pamp Pampalarım Aşağı yukarı Aşağı yukarı Aşağı yukarı Oo. Hadi <laughs> Hadi Hadi devam et Aşağı yukarı Aşağı yukarı <laughs> Bak bakalım lastik şişmiş mi? Evet Sertleşmiş mi? Evet Şimdi bisikleti ters çevireceğiz Yardım eder misin? Hadi Aldı. Çevirelim çevirelim Tamam mı kaldıralım Tamam elini. baba Bisiklet hazır Hazır Tekerlek orada olacak <laughs> Açalım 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 Buldun mu Pekâlâ hazır mısın? Ee, e, hazır değilim. Hadi baba, hadi baba. Hadi baba, hadi baba. Hadi gidiyoruz. Güzel. Merhaba Merhaba Tinky Winky. o ne? Efendim? O ne dedim? Bir bayrak, bayrak. Aa, bir bayrak. bir bayrak, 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 bayrak. bayrak. Covetinki, ellerinde bayrakla tepeden aşağı indiler. Tepeden aşağı. Bayrak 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 bayraklarıyla <laughs> ağaçların arasından geçtiler. Ağaçların arasından! Po ve Tinky Winky bayraklarıyla Dipsy ve Lala yanından Dipsi Dipsi Lala lalanın, lala'nın yanından geçtiler. Dipsy ile Lala'nın yanından. Bu <laughs> bir bayrak. Bu <laughs> bir bayrak. bir bayrak. bayrak. Po ve Tinky Winky bayrakla eve doğru yürüdüler. Eve, eve doğru. <gülüyor> Ay. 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 <laughs> Ay. <laughs> Ay Allah. <laughs> Bir daha. Bir daha. <laughs> Bir daha. Bir daha. Paylaş, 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 paylaş. Paylaş, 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 paylaş. Dipsi ile Lala, Poyle, Tinky Winky'nin nereye gittiğini bilmiyorlardı. Tinky Winky nepon nereye gitti Tinky Winky Lepo nereye gittiler? Tinky Winky Lepo nereye gittiler? Bak! Yaşasın! Yaşasın. <laughs> Bu bir bayrak! Merhaba! Merhaba dipsi. merhaba Layla, merhaba, <gülüyor> merhaba! merhaba. <gülüyor> sıkılın sıkı sıkı. bakın, bakın. Aa, bayrak, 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 bayrak. bayrak.